Hanım, Ceylan gel. Ceylan kızım gel. Ceylan. Çekindi benim kızım. Çekindi benim kızım. Ya var ya. Güzel kızım. Nazlı kızım bu benim. Nazlı kızım. Ceylan'ım bu benim. Nazlı kızım benim. Tatlı kızım. Korkma kız.
Şimdi köye gidip geliyorum. Hafta sonu sabun üretiyor.
Sabun üretiyor.
Evet.
Evet. Her yerde çalışır arkadaşlar.
Benim de bir şey koyuyor. Dur dur.
Bu zeytinyağı, meşe külü.
Mardin'e gittik, sabun şeylerini gördük.
Bir de balık. Şeyler arabada Belediye Başkanlığı araba. Başta Ömer.
Birine aktarıyorum ki birinde fazlaysa birinde eksikse maya onu tamamlasın diye. Bunu torbalıyoruz. Ondan sonra donuyor. 2 saat bekliyoruz. 2 saatten sonra şu şekilde. Suyu
Ne yapacağız abi?
kaynayan suyun içine torbadan çıkardığımız dilimlediğimiz peyniri atıyoruz. Hemen 1 dakika kaynama süresi kulak memesi kıvamına gelince hemen çekiyoruz. Kaynadığı için hemen kulak memesi kıvamına geldi. Hemen alıyoruz. Ben Selime Hançer. 7 yıldır oldu. 7 yıldır evliyim. 6 yıldır peynir yapıyorum. Sabah kalkıyorum. Koyunlar otlamaya gidip geldikten sonra sağım yapıyorum. Sağdıktan sonra pişiriyorum. Hafif kan ılık şekilde. Ondan sonra bunu mayalıyorum. Mayaladığımda bunları torbalıyorum. Torbalama süresi 2 saat sıcak olduğu için hava. Ondan sonra ise kesiyorum. Müşteriye ister salamura, isterse pişik bir şekilde hazırlayıp gönderiyorum. Peynir yapıyorum, süt satıyorum, yoğurt yapıyorum. Evet, Maraş dışı, İstanbul. İstanbul'dan bu yıl çok siparişim var. Ankara, Antalya, Türkiye'nin her tarafına siparişlerimiz var. İlerideki amacımız da Allah nasip ederse çiftlik kurmak, büyütmek işimizi. Yani herkese yetemiyoruz çünkü çiftlik kuramadığımız için, elimizde imkanımız olmadığı için biz de en azından diyoruz çiftlik kurabilsek herkese yetişmeye çalışacağız. Organik, doğal bir şekilde insanlar memnun gayet. Biz de bunlara daha fazla yetmek istiyoruz. Hani elimizden geleni de Allah'ın izniyle yapacağız. İlerideki amacımız da çiftlik kurmak.
Gelirimiz sadece bu. Evde oturan bayanlara da hayvanlar varsa peynir satışı yapsın. Doğal ürünleri herkes istiyor. Süt satışı yapsınlar. Elinde imkanları varsa yani bunlarla geçimini de sağlayabilir. Bizim geçimimiz bundan zaten. Yani Allah nasip ederse zaten bunu da ilerletip daha da büyük geliştirmeyi düşünüyoruz.